Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size söz verdiğimiz gibi 1 Ekim itibariyle 22 Kasım'da yapılacak olan KPSS lise sınavlarına sizi hazırlamaya çalışacağız. 50 günde inşallah en az yarısı kadar matematik neti hedefiyle başlıyoruz. Tabi bu hedef temeli olmayan öğrenciler için, temeli sağlam olan öğrenciler için inşallah tamamı tüm matematik netini yapabilmek niyetiyle bu videolara başlıyoruz. Bu videolarda neler olacak? Biraz sonra ilk videosunda 2018'in çıkan sorularından birkaçını çözdüm. Ve 2018'in çıkan sorularından birkaçını çözünce göreceksiniz ki bu iş çok da zor değil. Sorular YKS'de olduğu gibi çok uzun, yeni nesil sorular değil arkadaşlar. Özellikle lise KPSS'sinde yeni nesil soruların sayısı çok az, hatta belki yani bir iki tane anca. Genelde eski nesil tarzı sorular. Biraz sonra zaten ilk videoda göreceksiniz. Hocam biz ne yapalım? Tabii bu 50 günlük süreçte size önemli, kesin çıkacak olan konulardan konu anlatımları yapacağız. 1. Kesin çıkacak olan konulardan test soruları çözeceğiz. 2. En önemlisi çıkmış soruları çözeceğiz. 3. O yüzden kanalımıza abone olun. Yorum kısmına, like kısmına ifadelerinizi bırakın. İnşallah sizinle beraber güzel bir kamp, güzel bir sonuç alırız diye düşünüyorum. Şimdiden hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun.